Hepinize yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Aslında bu hafta bir video çekmeyi düşünmüyordum. Çünkü bildiğiniz üzere ülkemiz çok üzücü bir durum içerisinde. Birçok ormanımız yanıyor ve birçok canlı hayatını kaybediyor. Bu üzücü durumun yanı sıra beni yine üzen bir diğer konu ise bizim ülke olarak ya da bir birlik olarak bu durumla baş etmeye çalışma şeklimiz. Yine bir şekilde gruplaşmayı başarmış bir toplum oluşumuz ve konudan koparak herkesin bir fikir ortaya savurması beni gerçekten birlik, beraberlik hissinden uzaklaştırdığı için bu konuda da çok fazla üzülüyorum. İnsanlar evlerini, hayvanlarını kurtarmaya çalışırken başka insanlar başkalarının fikirleriyle uğraşıyor durumda. Hiçbir şekilde politik bir tarafa kaymak istemiyorum bu videoda. Ben sadece kendi hali hazırda bahsediyor olduğum farkındalıkla ilgili konuları bu felaketle nasıl birleştirebileceğimi düşündüğümden bahsetmek istiyorum. Bu hafta izlediğim bir online seminerin içeriğini ve Instagram'da gördüğüm bir içeriği birbiriyle bağlayarak oturduğumuz yerden nasıl bu yangına yardımcı olabileceğimizi düşündüğümü aktarmak istiyorum. Unity'nin Flow Summit yani Akış Zirvesi adını verdiği online seminerler bütünü var ve bu seminerlere siz sadece e-mailinizle kayıt olabiliyorsunuz ve seminer günü geldiğinde sadece o gün izlemeniz gerekiyor. Bir daha bu kayıtlara ulaşamıyorsunuz. Nelerden bahsediyor bu seminerlerde? İşte akışta olmaktan, vücudun kapasitesinden, düşünce gücüyle neler yapılabildiğinden, böyle daha çok motivasyonel konuşmalar var bu zirve içerisinde. Ben de buna kayıt olmuştum. Ve geçtiğimiz hafta bunlardan bir tanesini izlerken çok fazla katıldığım bir düşünceyi farklı bir şekilde açıklayan bir konuşmacı gördüm. Şöyle söylüyordu. Davranış zihni takip eder. Yani her şey öncelikle zihinde oluşur. Buna şöyle bir örnek veriyor en basitinden. Sabah uyanıyorsunuz, kahvaltı yapayım diye düşünüyorsunuz. Ve sonra vücudunuz kalkıyor ve size bir kahvaltı hazırlıyor gibi düşünün. Ya da bir plan yapıyorsunuz ve arkasından onu vücudunuz gerçekleştiriyor. O yüzden zihninizde oluşturduğunuz şey ne olursa bunu arkasından bedenin takip ettiğini ve gerçekliğin oluştuğunu düşünürseniz ve aynı zamanda farklı araştırmalarda da düşüncenin maddeye etki edebildiği görülüyor. Bu sebeple bu ikisini birleştirdiğimizde aslında baktığımız şeyin, düşündüğümüz şeyin, zihnimize yönelttiğimiz şeyin gerçekleştiği fikrine geliyoruz. Buna aslında yaratıcı imgeleme de deniliyor. Yani siz olmasını istediğiniz şeyi sakin, dingin bir kafayla, 5 duyunuzu da bu hayalin içine katacak şekilde görselleştirdiğinizde zihninizde bunu yaratıyorsunuz ve daha sonra bunun gerçekleştiğini hayatınızda görebiliyorsunuz. Ben bunu çokça kez deneyimledim. Bununla ilgili daha detaylı ayrı bir video çekebilirim. Ama şu an neden bunları anlatıyorum? Çünkü Instagram'da dün akşam karşıma çıkan bir içerik gerçekten dikkatimi çekti.
Umarım bulabilirim. Postu bulunca paylaşacağım. Birçok benzerlerini gördüm. Benim gördüğüm her akşam saat 10'da herkesin bunu yapması yönündeydi. Daha etkili olması açısından. Ama farklı günlerde ve farklı zamanlarda da bunu yaptığını ve yapmak istediğini söyleyenlerin postlarını gördüm. Evet, şimdi postu buldum. loveyoursoul.zs Zeynep Savaş'mış ismi. Bir story paylaşmış kendisi. Odaklandığımız şeyi büyütürüz diye. Bir hafta boyunca her akşam 22.00'da odağımızı yağmurlara ve sulara çevirmeye davet ediyorum sizi. Ve bu egzersizi nasıl yapacağınızı detaylıca anlatıyor. Şimdi bu postu ekrana getirmek istiyorum. Aynı zamanda bu çalışmanızda kullanabileceğiniz yağmur sesini de profiline eklemiş. Çok tatlı gerçekten. Yapılan şey aslında şu. Bir yağmur sesi açıp oturduğunuz yerde gözlerinizi kapatıp zihninizde bulunduğunuz yerden çıkıp yükselip şehrinizi ve ülkeyi gördükten sonra yangının olduğu bölgelere özellikle düşünerek oraya serin, soğuk ve uzun uzun yağmurlar yağdığını hayal etmek. Bu kadar basit arkadaşlar ve bunu gerçekten dingin bir zihinle yapmak, oranın ferahladığını, yangınların söndüğünü düşünmek ve oradaki hayvanların ve bitkilerin kurtulduğunu hayal etmek. Kulağa bazılarınız için enteresan gelebilir. Bunun işe yarayıp yaramadığından emin olmayabilirsiniz. Ama bunu yaparak hiçbir şey kaybetmeyeceğinizi düşünebilirsiniz. Eğer ufacık bir etkin bile olacaksa ben bunu kesinlikle yaparım diye düşünebilirsiniz belki. Aynı zamanda farkındalık eğitimini aldığım Halit Hoca'nın da ve benzer konularla ilgilenen farklı kişilerin de Instagram'larında, storylerde gördüğüm şey şu. Yangının bittiğini ve ormanların sağlıklı bir şekilde ekosistemlerini sürdürdüğünü düşünmek. Şimdi o kadar çok üzücü ve yıpratıcı habere ve görüntüye maruz kalıyoruz ki aslında düşündüğümüz ve yarattığımız her şey daha da kötüsü üzerine ilerliyor. Bu yüzden bunun bittiğini, dindiğini, bu felaketten kurtulduğumuzu düşünmek aslında pozitif bir etki yaratıyor. Şu an tam olarak bunun ne şekilde ve nasıl olduğunu bilemeyebiliyoruz ama bu etkinin var olduğundan eminim. Bu yüzden belki yapmak istersiniz diye sizinle paylaşmak istedim. Videoyu kapatırken aslında söyleyebileceğim tek şey, umarım bu durum kısa sürede olabilecek en iyi şekilde neticelenir. Bu kadar üzüntülü bir haftada gerçekten başka bir video çekmek içimden gelmedi. Bu yüzden şimdilik bu kadar.